Petrus her şeyi olduğu gibi sırasıyla anlatır. Yafa'da bir görüm gördüğünü, gördüğü görümün murdar olarak gördüğü yiyecekler olduğunu, fakat Tanrı'nın bu yiyeceklere murdar dememesi konusunda onunla konuştuğunu, sonra Sezariye'ye gittiğini ve orada Cornelius ile buluştuğunu ve orada insanların üzerine nasıl kutsal ruhun indiğine tanık olduğunu söyledi. Hatta bütün bunlara tek başına değil, 6 kardeşiyle birlikte tanıklık etmişti. Petrus, sanki sorgulanacağını biliyormuşçasına ona tanıklık edecek 6 kişiyi kendisiyle birlikte Yeruşalim'e getirmişti. Petrus sözlerine şöyle devam etti. Kutsal ruh başlangıçta bizim üzerimize indiği gibi onların da üzerine indi. Bu önemliydi. Çünkü Tanrı'nın Yahudiler üzerinde olduğu gibi Yahudi olmayanların üzerinde de mührü gibiydi. Ve bu durum bizlere İsa'nın şu sözlerini anımsatır. Yahya suyla vaftiz etti. Sizler ise kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Petrus savunmasında özellikle 7 noktaya değinir. Tanrı bu olayların gerçekleşmesinde başroldedir. 1. Dua ederken bir görüm görmesi ve görümün gökten gelmesi. 2. 3 kez Rabbin sesini işitmesi. 3. Ruhun Petrus'u gitmesi için teşvik etmesi. 4. Meleğin Cornelius'a söylediklerini duyması. 5. Kutsal ruhun onların üzerine inmesine şahit olması. 6. Rabbin söylediği sözü anımsaması ve Tanrı'nın kutsal ruhu armağan olarak vermesi. 7. Petrus'un ben kimim ki Tanrı'ya karşı koyayım demesi. Bu hikayede Tanrı'nın etkisi ve işleyişi her yerdedir. Burada biraz Yahudilerin bakış açısından da bakmak gerekir. Diğer uluslardan olan kişilerin iman etmesi ve onların üzerine kutsal ruhun inişi onlar için alışılmış bir durum değildi. Ama aynı zamanda o dönemdeki İsa imanlıları eski antlaşmada bunun kutsal yazılarla örtüştüğünü onaylayabilirlerdi. Yeşaya 49. bölüm 6'da Rabbin kurtarışının yeryüzünün dört bucağına ulaşacağı yazılmıştı. Aynı şekilde bizlerin de bir eylemin ya da durumun Tanrı'dan olup olmadığını değerlendirirken kutsal yazıları ölçüt veya süzgeç olarak kullanmamız gereklidir.
Petrus, Tanrı'nın isteğini kendi düşüncesinden üstün tutmuştur. Tanrı'nın yaptıklarına bakıp dahil olmak ile Tanrı'yı kendi işlerimize dahil etmek arasında büyük bir fark vardır. Tanrı'nın yaptıklarını görmek ve istemek, yüreğimizde kendi istek ve düşüncelerimizden üstün olmalıdır. Petrus'un düşüncesinin değişmesi, kurtuluş tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Burada özellikle dikkat çekici bir nokta vardır. 14. ayette Petrus'un kurtuluş mesajını Cornelius'a ve ev halkına iletmesi gerekiyordu. Bugün de kurtuluş müjdesinin aynı şekilde iletilmesi gereklidir. Cornelius gibi kişilerin kurtulması için Petrus gibi İsa Mesih öğrencilerinin Tanrı mesajını insanlara iletmesi gerekmektedir. Şimdi metnimize devam edelim. Bunları dinledikten sonra yatıştılar. Tanrı'yı yücelterek şöyle dediler. Demek ki Tanrı tövbe etme ve yaşama kavuşma fırsatını öteki uluslara da vermiştir. Bunları dinledikten sonra ikinci ayette geçen sünnet yanlısı Yahudiler yatıştılar. Kendi kültürlerinin ya da ön yargılarının Tanrı'nın işinin önüne geçmesine izin vermediler. Kurtuluşa diğer ulusların da sahip olacağını anladılar ve Rabbi yücelttiler. Müjde bütün uluslar içindir. Sonsuz yaşama kavuşmanın yolu tövbe edip İsa Mesih'e güvenmektir. Bu olayların sonucunda müjdenin öteki uluslara ulaştırılması için gayretle hizmet edilmiştir. 19. ayetten başlayarak bu gayreti göreceğiz. Luka mektubun devamında odağımızı Yeruşalim'den Antakya'ya çevirecektir. Söz odaklı dua. Sahip olduğumuz ön yargıların Tanrı'nın düşüncesiyle değişmesi için. Hayatımızda Tanrı'nın işlerinin gerçekleşmesi için. İnsanların tövbe edip kurtuluşa erişmeleri için dua edelim.